Türk siyasetindeki söylem tutarsızlığının ardı arkası kesilmiyor.
Her gün bize sövüyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 2019'da İsrail'e tehditler yağdırırken geçtiğimiz haftalarda ise Herzog'la ikili ilişkilerini geliştireceklerini söyledi.
Sen zalimsin. Sen 7 yaşındaki o Filistinli yavruları katleden zalimsin. Sen kadınları hücrelere mahkum eden bir zalimsin. 7'den 70'e binlerce, on binlerce insanı şu anda hücrelere tıkayan bir zalimsin. Bizi tahrik etmeyin. Biz bu oyuna gelmeyeceğiz, o ayrı mesele. Ama bunun hesabını uluslararası camiada size soracağız. Allah'ın izniyle bu millet ayakta olduğu sürece hiç kimse ezanların semalarda yankılanmasına engel olamaz. Kudüs davasını bizlere unutturamaz.
Şu anda Cumhurbaşkanı Sayın Herzog'la biliyorsunuz yapmakta olduğumuz görüşmeler var. Belki Sayın Herzog'un Türkiye'ye bir ziyareti olabilir. Ama bu arada Başbakan Sayın Bennett'in bu noktalarda yine olumlu bazı yaklaşımları var. Hedef olumlu yaklaşımlarla bir yere varmak. Yani bu olumlu yaklaşım kazan kazan esasına dayalı olduktan sonra biz Türkiye olarak elimizden geleni yaparız.
Biraz samimiyet, ikiyüzlülük de oluyor tabii burada. Yani politika işte. Yani işlerine geldikleri gibi söylemler yapıyorlar. Gündeme göre hareket edip gündeme göre konuşuyorlar. Bunun nedeni bence bu olabilir.
Türkiye'deki siyaset maalesef böyle kurulmuş. Geçmişten beri. Böyle yanlış anlaşılmış. Siyaseti de aynı adamlar yaptığı için değiştiremiyoruz bunu.
Tutarsız söylemlerin ardı arkası kesilmezken görüşlerde değişiklik gösteriyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Demokrat Parti Genel Başkanı olduğu dönemde FETÖ'nün yayın organı Samanyolu'nda MHP'nin siyasette yeri olmadığını ifade etmişti. Şimdi ise MHP'ye ve Bahçeli'ye övgüler diziyor.
Yani yeni Türkiye'de Yeni Türkiye'de MHP'nin hiçbir kodu yok artık.
Kabullenmiyor artık bunu.
Yani gelecekte Milliyetçi Hareket Partisi'nin siyasal olarak kendisini Cumhuriyet Halk Partisi ile eklemlendirmesine çok sıcak bakanlardan bir tanesiyim. Bu benim tezim uzun zamandır.
Ve yine
Cumhur İttifakı ile beraber ülkemin bekası ve milletimizin bekası için her türlü sorumluluğu alan, hiçbir siyaset pazarlığının içerisinde olmayan Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Doktor Devlet Bahçeli'ye de hasreten şükranlarımızı sunuyorum.
Tamamen birazcık oy potansiyelini korumak adına yapılan şeyler. Ben öyle değerlendiriyorum. Çünkü önceki seferde kullandığı cümleleri şimdi kullanmamasının sebebi şu an kullandığı zaman biraz oy kaybedecek. Birazcık açıkçası oy kaygısı.
Gördüğümüz şeyleri tekrardan bir daha sunuyorlar. Doğru söylüyorlar. İddia etmiyorlar diyorum. Ama tekrardan aynı şeyleri tekrardan makara gibi sarıyorlar, sarıyorlar. Tekrar bir daha getiriyorlar, önümüze koyuyorlar.
Cumhur İttifakı'nın diğer ortağı MHP lideri Bahçeli, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ağır atıflarda bulunurken şu anda hemen hemen her konuşmasında 2023 seçimleri için Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan diyor.
Kendisine Cumhurbaşkanı diyen 17-25 Erdoğan. Beheydensiz, behey kanun tanımaz, ahlak bilmez. Sen Cumhurbaşkanısın, sen devletin başısın. Ne geziyorsun meydanlarda? Bizimle ne uğraşıyorsun?
Milliyetçi Hareket Partisi sözünün eridir. 2023'te Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Türk milleti Cumhur İttifakı'yla kutlu yarınlara yürüyecektir.
Valla ben bir vatandaş olarak hoş görmüyorum. Oy verdiğime bile bu insanlara utanıyorum. Yani kısa ve öz demek istediğim bu.
Yani şimdi o zamana göre değişiyor. Bir zaman düşman olanlar bir zaman şu an arkadaş bile olabiliyorlar. Siyaset bunu gerektirir. Siyaset günden güne, kişiden kişiye, saatten saate bile değişebilir. Kimse buna bir şey diyemez.
CHP lideri Kılıçdaroğlu yıllar önce katıldığı bir televizyon programında Cumhuriyet savcılarını AK Parti'nin kapatılması için göreve çağırırken şimdilerde HDP'nin kapatılmasının yanlış olduğunu söylüyor.
Şimdi bizim yasalarımız Cumhuriyet Savcısına bir görev vermiş. Diyor ki eğer bir siyasal parti devletin temel nizamını, yani toplumun işte laiklikle ilgili diyelim kurallarını, din esaslarına dayandıran eylemleri olur ve bunlar da o parti açısından odak noktası, odak merkezi haline dönüşürse o zaman sen Anayasa Mahkemesi'ne bu partinin kapanmasıyla ilgili dava açacaksın.
Evet. Siyasi partiler demokrasinin vazgeçilmez unsurlarıdır diyor. Yani demokrasinin var olduğu, demokrasinin savunulması gerektiği bir ortamda siz bir partiyi kapatamazsınız arkadaş.
Bir konuştuğunu ikinci bir defa inkar edebilen politikacılar var ve sözlerinde de durmuyorlar. Türkiye'nin durumu da pek iç açıcı değil şu durumda.
Vallahi her şeyleri doğru değil, hepsi yalan yani. Birini söylüyorlar, öteki farklı bir şey. Hepsi yalan yani. Hiçbiri bir dediğini tutmuyor.
Öncekine mesela sallıyor, diyor ki bu bunu yapmış diyor ama bir yıl sonra tekrar aynısını yapıyor. Yani bunun dengesini kimse anlayamaz yani.
Millet İttifakı'nın ortağı İYİ Parti lideri Meral Akşener, katıldığı televizyon programında HDP'yi PKK terör örgütünün yanında gördüğünü ifade etmişti. Ancak yaptığı bir basın toplantısında ise tam tersine HDP Kürt siyasi hareketinin temsilcisidir ifadelerini kullanıyor.
İYİ Parti HDP'yi nereye konumlandırıyor?
PKK terör örgütünün yanına konumlandırıyor.
Kürt siyasi hareketinin temsilcisi konumunda olan HDP %11 oy aldı.
Onun sözünü yemesidir yani. Bizim hakkımızda yani mesela bizim İmam Hatipli olarak ona şey deriz. Yani sözünden döndü. Bir de hani söz namustur genellikle yani.
Millet balık hafızalı olmamalı. Yani dün söyleneni bugün unutmamalı. Eğer dün söylenen bugün unutuluyorsa tabii ki güven sorunu, güven problemi başlıyordur ortamda.
AK Parti'den yolları ayrılan Gelecek Partisi Genel Başkanı eski Başbakan Ahmet Davutoğlu ise Başbakanlığı dönemindeki faiz söylemleriyle şimdiki söylemlerinde çelişkiye düştü.
2002'de kredi kullanan esnafımızın sayısı 63 bin civarındaydı ve gittikçe düşüyordu. Şimdi 317 bin geçen sene kredi kullanan esnafımız, toplamda da 1 milyon 100 bin esnafımız kredi kullandı bizim dönemde. Helali hoş olsun. Allah sayısını, bereketini artırsın.
Şu anda dünyanın en yüksek faizlerinden biri Türkiye'de. Dolar 11.25'i gördü. Tahvil %20.50'de. Sizden 3 yıl önce yetkiyi verin, faiz ve enflasyona nasıl uğraşılır göreceksiniz vaadiyle alınan emanete açık bir hıyanet tablosuyla karşı karşıyayız. Aziz kardeşlerim, maalesef aldıkları bu karar hiç kimse için sürpriz olmadı. Bunun anlamı bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete demek.
Bir insan sözünün arkasında durması lazım. Söylediysem söyledim, söylemediysem söylemedim. Hangi siyasi lider olursa olsun birini söylemiyorum yani. Yani siyasetin laşkası çıktı.
Vallahi ilk başta illaki herkesin söylediği belli bir yere, belli bir mevkiye gelmek için söylenenlerle sonraki söylenenler tutmuyor.
AK Parti'den yollarını ayıran bir diğer isim Deva Partisi lideri Ali Babacan, Irak'a ilk bomba atıldığında hesabımıza 8,5 milyar dolar girecek sözleri çokça tartışma konusu olmuştu. Yeni bir siyasi yola giren Babacan, Irak'la ilgili söylemlerini reddederken Deva Partisi kurucularından Nihat Ergün ise Babacan'ın bu ifadelerini doğrulamıştı. Babacan, iktidarın projesi Kanal İstanbul hakkında da tutarsız söylemlerde bulunmuştu.
Irak'a ilk bomba düştüğünde 8,5 milyar dolar kasamızda. Böyle bir ifadeniz var mı, oldu mu?
Söylediğim, konuştuğum, ağzımdan çıkan ne var ne yoksa hepsinin ağzına imza atıyorum. Benim öyle bir ifadem yok.
Bakın o haber kapalı bir grup toplantısından dışarı sızan dedikodulara istinaden yapılmış bir haber.
İlk bomba düştüğünde, Irak'a ilk bomba düştüğünde 8,5 milyar dolar ülkemize girecek dediği bir cümle var. Özellikle sağ kesimden parti kurulduğundan beri bu konuda çok eleştiriler aldı.
Amerika'nın bu işgalinin size ne büyük zararlara mal olacağını Amerikan tarafıyla da konuşuyorsunuz. Ama sen 20 yıl evvel işte ekonomi bakanı iken şöyle bir söz söylemiştin. Tamam, gel 20 yıl evvelsine gidelim. Yaşayalım aynı 20 yıl evvelsini gene yaşayalım. Seni ekonomi bakanı yapalım 20 yıl evvelsinin şartlarında. Bakalım ne yapacaksın?
Ve önümüzde tabii gerçekten çok önemli vizyon projeleri var. Bu projeler içerisinde Kanal İstanbul var.
Bugün Sayın Erdoğan çıkmış grup toplantısında yine Kanal İstanbul'u öve öve bitiremiyor. 500 bin şehirlik, 500 bin kişilik kent kuracağız diyor. Gayrimenkul, bakın proje, yine rant projesi.
Nabza göre şerbet. Hani bakıyorlar, halktan farklı bir tepki var, hemen dönüyorlar ya da kendi çıkarlarına ters bir durum olursa insanın bir duruşu olmalı, bir omurgası olmalı. Ülkeyi yönetenler de, muhalif liderler de bu omurgalı duruşu sergilemeli yani. Başta ne diyorsa sonunda da aynısını demeli yani.
Türkiye siyasetine son 20 yıldır yeni gelen bir akım. Bugün söylediğini yarın inkar ediyorlar. Yarın söylediklerini de bir gün önce söylememiş gibi kabul ediyorlar. Bu yeni bir şey. Yani halkı yanıltmaktan başka bir şey değil. Halkı yanıltıyorlar, algı yaratıyorlar.